Ve C H P cephesine bakalım şimdi de. dört Kasım'da yapılan kurultaydan bu yana Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu üç kişi hiç yan yana gelmemişti. Eski C H P Genel Başkanı Altan Öymen'in eşi Aysel Öymen'in cenazesine katıldılar bugün. Deyim tam da yerinde, aralarında soğuk rüzgarlar esti. İmamoğlu'nun Kılıçdaroğlu ile yaptığı kısa sohbette ise bakın neler konuşuldu.
Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu. Kritik C H P kurultayından sonra ilk kez İstanbul'da eski C H P Genel Başkanı Altan Öymen'in eşinin cenaze töreninde bir araya geldiler. Ön saflarda soğuk rüzgarlar esti tören boyunca. Üç isim yan yana saf tutmadı. C H P lideri Özgür Özel, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla yan yanaydı. Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu arasındaysa son parti meclisi toplantısında Mersin adaylarına tepki gösterdiği için salondan çıkarılan ve C H P'den ihraç edileceği iddia edilen Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır vardı. İmamoğlu namaz öncesi Kılıçdaroğlu'nun yanına gitti. Kısa bir sohbet yaşandı ikili arasında. Özel'in dikkatle izlediği o sohbette ne konuşulduğu çok merak edildi.
Kalacaksanız e, vaktiniz olursa misafir etmek isterim dedim. Özel bir buluşma planlanmış bu akşam. Öyle vedalaştık.
Törende naaşı Kılıçdaroğlu'yla Özgür Özel de omuzladı. C H P'de yarın da aday mesaisi yaşanacak. Sabaha kadar sürmesi beklenen parti meclisi toplantısında Antalya ve Muğla Büyükşehir adaylarıyla birlikte yedi yüze yakın adayın açıklanması planlanıyor. Parti kurmayları İzmir içinse o kararı almak sancılı olacak dedi.